Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca çekiyoruz. Maalesef benim Toca Bocam hileli değil, hilesiz. Şimdi e, bunlar sevgili geliyorlar. Hemen karakterleri tanıtayım kısaca. Bu kızımızın adı İrem. Ya, bu kızımızın adı Ece. Ece. Ebru, Berk ve Mert. Pardon. Berk şuraya, Mert de buraya. Şimdi bunların ikisi böyle sevgililer. Bunların da ikisi böyle sevgililer. Bak şimdi bundan bu normalde şey. Dur bir dakika. Hı. Bu erkeklerin ikisi kardeş. Böyle sinemaya geliyorlar. Tiyatro işte. Hemen başlayalım o zaman. Bir dakika. Kontrol. Şuraya birkaç tane karakter eklemem lazım sanırım. Komik olabilirler. Şunlar gitsin, tamam. Hadi o zaman geçelim. Tamam. Üf, yine sevgilileri karıştırıyorum vallahi. Ece ile başlıyoruz. Mert ne gitti? Ne yettik de geldik vallahi. Ama tiyatroyu da tiyatroyu aslında çok sevmem. Sinemayı da sevmem. Ama yine de geldim yani, merak ettim. Tabii hayatım. Tabii ki de geleceğiz. Yani kırk yılda bir karımdan sinemaya gelmişim. Abi abi. Ortam içinde konuşmasam mı? Ayol sana ne be? Berk. Diyor hayatım. İçecek falan alalım. Pişt. Bak sen de buraya çok yaklaşma. Daha yeni evlendiniz. Daha evlendiniz değil arkadaşlar. Nişan. Bak daha yeni nişanlısınız. Vallahi ağzını oradan çakarım, doğru düzgün davran. E, tutuşmak yasak. Of abi ya, annem de izin veriyor yani, sana ne? Ne oluyor sana? Üf tamam tamam oğlum üf. Gel hayatım, patmış mısır alalım. Patmış mısır mı istiyorsun? Hı hı. Al bakalım. Merhabalar. Merhabalar, biz iki tane patmış mısır istiyoruz. Hemen veriyorum. Bir tane mantık aşkım ya, çok pahalıymış. Bu arada bir alan bir bedavamız var. Hmm, çok güzel.
Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim. Parasını şey bizim biletlerimizden alacaktınız galiba. Buyurun. Evet. Veriyormuş gibi düşünün. Yanına bunlar para vermeyi unutmuşum. Veriyormuş gibi düşünün. Buyurun. Teşekkürler. İçecek mi alsaydık? Ha, biz bir de içecek alalım. Bir de başka bir şey söyleyeyim. Bir tane şu cipslerden. Tamam. <laughs> Çok güzelmiş sinema. Acaba öndeki koltuklara mı otursak? Bak şöyle baş başa. Evet, öyle oturak. Ben yedim. Ya aşkım bir şey olmaz. Görüşelim. Bize girelim. Bir şey istiyor musun? Yok, bir şey istemiyorum. Sadece içecek alalım. Bir de lollipop alırım. Bir lollipop'umu al. Bu da içeceğim. Ben de bir tane lollipop, bir tane içecek alayım. <sighs> Of ya, oraya biz oturacaktık. Bak oğlum bana karışma bak. Tamam abi ya. Üfleme bana. Ya, gel Ebru, biz yukarıda oturalım. Tamam. Abinden mi kaçıyorsun lan sen? Hayır abi ya, ne alaka senden kaçacağım? Allah Allah. Sen de bu aralar bir tuhaf olmaya başladın abi ama gerçekten. Tamam sus sus. Ee, herkes hazır mı? Şey... Müşteriler gelmeye başladı. Değiliz. Tamam. Tamam. Tamam Buse. Tamam. Hadi o zaman çabuk giyinin. Ben hazırım. Tamam o zaman hazırlanan şuraya geçsin.
Hazırım. Tamam Buzcuğum. Sakin ol. Ben hazırım efendim. Tamam. Herkes hazır olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar şimdi bunlar buraya geçiyor ama perde kapalıymış gibi düşünün. Bir varmış, bir yokmuş. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir tane kötü karı ve iyi bir kocası varmış. Öf, bıktım senden çocuk be. Defolup git. Hayatım ne yapıyorsun? Çocuğu niye itiyorsun? Ya ben çocuğu sevmiyorum artık ya. Allah Allah. Karışma bana, bulaşma bana. Hayatım sen bugün ters tarafından mı uyandın? Aa ne tarafından uyandıysan da uyandım be. Sana ne? Sana mı soracağım? Hayatım ormandayız yalnız. Bir pikniğe gelelim dedim. Pikniği de ağzına ettin. Ayol sana ne ben ettiğimi etmediğimi ben sana mı soracağım? Ver şu çocuğu. Ef abi. Ver çocuğu. Gel hayatım. Yeni bir acil haber aldım. Bir tane anne çocuğun sinek çalılarının arkasına atmış ve bulamıyorlar. <gasps> Böyle bir böyle bir can olur mu? Olmuş demek. Hadi gel arayalım. Merhabalar, olay yeri burası mı? Evet, burası. Karım şimdi birazcık çok kızgın. Çocuğumu bulamıyorum. Tamam beyefendi, siz gidin. Hı hı, şuralara bir bakalım. Çocuğu buldum hayatım. <gasps> Buldun mu çocuğu? Evet. Ve böylelikle de süper kahramanlar çocuğu bulup tiyatroda burada bitmiş.
Bunlar alkışlıyormuş gibi farz edin. Bravo çocuklar, çok iyi iş çıkarttınız. Bitti mi hayatım? Bitti canım. Hadi gidiyoruz lan. Abi yalnız nereye gideceğiz? Sana ne? Evet arkadaşlar, eğer böyle Toca Boca'nın bölümlerini istiyorsanız, bu bölüm bir de eğer böyle bölümlerini istiyorsanız kanala abone olup beğenip bildirimleri açmayı unutmuyorsanız böylece yeni bir bölümler gelecek. Bay bay.